Çok güzel oldu.
Gel. Ne demiştin? Dolaşırken yakalayacağın anlar mıydı? Neydi?
Ben Henri Cartier-Bresson gibi mutlak anı yakalamanın peşindeyim. Magnumcuları çok beğeniyorum. Çekeyim mi fotoğrafınızı? Çok güzelsiniz.
Devam edelim.
Paris'te sergisine gitmiştim. Bresson Almanlara esir düşmüş. Magnum'un diğer kurucuları da savaştan bizzat etkilenmişler. David Seymour mesela.
Merhaba.
Yahudi olduğu için sürekli saklanmak mecburiyetinde kalmış. Robert Capa savaş yüzünden ülkesini terk etmiş.
Bu iyi bir şey mi? İnsan ülkesinde savaş varken terk eder mi?
Capa zaten savaşta öldü Yaşar. Teyzeciğim.
Çekiyor mu?
Allah'a ısmarladık.
Güle güle. Güle güle.
Burası sahiden İstanbul mu? İnanamıyorum.
Nerede yaşıyorsun sen? İstanbul'un büyük bir kısmı böyle zaten.
Buraya ilk defa geliyorum.
İstediğin böyle bir mahalleydi değil mi?
Evet, böyle bir mahalle.
Seni başka yerlere de götürebilirim.
<laughs> Tamam, çekiyorum çocuklar. Tamam. Bak hepinizi çekiyorum. <laughs> Ya. Tamam, çekiyorum. Tamam.
Yeter. Tamam. Başka zaman yine geliriz.
Çok güzelsin sen.
Bakın abla yoruldu, görmüyor musunuz?
Kim bu abla acaba ya? Gazeteci herhalde.
Hadi.
Canım. Ben geç kalıyorum. Buradan Beyoğlu'na kaç dakikada giderim?
Telaşlanma. Gel en kısa yoldan seni otobüse yetiştireyim. Hadi.
Nasıl gideceğiz?
Bu taraftan.
İnşallah yetişirim. Çocukları bekletmek istemiyorum.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.